Herkese merhabalar. Sibelden Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister çayınızın yanına isterseniz misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz nefis bir kek tarifim olacak. Şeftalili serpme kek hazırlayacağız bugün. Karıştırma kabının içerisine 3 tane oda ısısında bekleyen yumurtayı ve 1 su bardağı toz şekeri alıyorum. Köpük köpük olana dek iyice çırpıyorum. Ne kadar güzel çırparsanız kekiniz o kadar güzel kabarır arkadaşlar. Ve mutlaka kullanmış olduğunuz malzemelerin oda ısısında olmasına dikkat edelim. 1 su bardağı sıvı yağ ve yine oda ısısında beklemiş olan 1 su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Sonrasında çırpıcıyla biraz karıştırıyorum bu şekilde. Bu aşamadan sonra mikser kullanmıyorum arkadaşlar. Daha sonra kuru malzemelerimizi eleyerek ilave edelim. 2 su bardağı un kullanıyorum. Kontrollü eklemenizde yarar var. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve yine bütün kek tariflerinde de belirtmiş olduğum gibi kuru malzemeleri eleyerek eklemenizi tavsiye ederim. Evet, sonrasında tekrar bu şekilde el çırpıcısıyla devam ediyorum karıştırmaya. Dediğim gibi siz mikserle de hazırlayabilirsiniz. Evet, iyice pürüzsüz haline gelene kadar karıştırdım. Ve kek harcımız hazır arkadaşlar. Şöyle 22 santimlik ben kelepçeli kalıp kullanıyorum. Eğer evinizde kalıp yoksa yuvarlak veya kare borcamda da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Şöyle spatula ile biraz düzeltelim. Ve kek harcımı kenara alıyorum. Birkaç kez mutlaka tezgaha da vuralım. Şimdi üzerinde kullanmış olacağım kırıntıları hazırlıyorum arkadaşlar. Rondomun içerisine 1,5 su bardağı unu alıyorum. 1 paket şekerli vanilin. Sonrasında 4 yemek kaşığı dolapta beklemiş olan, yani iyice soğuk ve sert olan tereyağı ekliyorum. Yarım su bardağı da şeker kullandım. Sanırım o kısmı atlamışım. İyice kırıntı haline gelene kadar rondodan geçiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Tekrar bunu da kenara alalım. Ve üzerinde kullanmış olacağım şeftalileri hazırlıyorum. Ben şeftalili olarak hazırladım. Siz isterseniz farklı meyvelerle de hazırlayabilirsiniz. Çilek olur, vişne olur, orman meyveleri olur. Her türlü hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ahududulu olur. Bunlar tamamen sizin tercihinize kalmış. Şeftalileri küp küp doğruyorum. Sonrasında kekin üzerine eşit bir şekilde döküyorum.
Kekimiz hafif koyu kıvamlı bir kek olduğu için malzemeleri unlamadan koyuyorum arkadaşlar. Akışkan bir kek kıvamı olan malzemelerde mutlaka unlayarak kullanmanızı tavsiye ederim dibe çökmemesi için. Evet, hazırlamış olduğum kırıntıları da üzerine eşit bir şekilde serpiyorum ve önceden ısıtılmış 175 derecelik alt üst ayarda benim fırınımda 45 dakika gibi bir sürede pişti. Siz kontrollü pişirmenizde yarar var arkadaşlar. Şöyle kelepçeyi çıkarıyorum. Kenarlarına yağlı kağıt koymuştum. Onları da çıkaralım. Evet, şöyle servis tabağımın içerisine de aldım daha kolay dilimleyebilmek için. Gerçekten dokusu yumuşacık, harika bir kek oluyor. Dilediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Şöyle iç dokusunu da göstereyim. Gerçekten nefis bir kek oluyor. Dediğim gibi dilediğiniz bütün malzemelerle hazırlayabilirsiniz. Şöyle servis tabağımın içerisine de alıyorum. Bakın gerçekten dokusu, kıvamı muhteşem. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tariflerim ve bir sonraki videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.